Söyledim ya, bir arkadaşımız anlatsın, ben vereyim size söz. Yani hepimiz konuşalım, derdinizi koyun.
Abi biz burada yani
O da dinlesin, ondan sonra tek tek karışır şimdi. O öyle karışırsa arkadaşımız konuşur. Buyur kardeşim.
abi bu 1160.
Ben birkaç bir kağıt istedim, masanın üstünde bıraktım bir. Bana bir iki kağıt verdi. Ya da ver defteri, ben sana da lazım olur. Şurada ben aç sayfa bir tane bana.
İstediğin sayfayı aç abi. En arka sayfayı kullan abi.
Arkadaşımız konuşuyor. Bir dakika.
Şimdi abi benim anladığım kadarıyla 1163 sayılı Kooperatif Kanunu'na göre 7 tane kurucu üye bir araya gelecek, kooperatifi oluşturacak.
Ya o Evet.
Bunun toplam üye sayısı 30 olur, 40 olur, her neyse bunun ucu açık. Peki bu kooperatif kurulduktan sonra, tüzel kişilik kazanıldıktan sonra bu kabukluyla ilgili avlanmadan dolayı vergiden muaf mıdır kooperatif?
Bakın
Vergiye dahil midir?
yana dün arkadaşlar geldi. Bu arkadaş bir kere söyledi. Kardeşim çok da dedi, arkadaşlarımız çok ilgileniyor bu konuyla. Ben de dedi abi bize yardımcı olur musun? Ben de dedim ki bizim dedim kooperatifimiz var zaten. Birliğimiz var. Onlar da gelin dedim yakında bakarız.
Geldi geldi.
Ama ben bu konuyu daha incelemedim. Çünkü sizin konunuz